Skyblock 1.16'nın yeni bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuz, adamız kaldığı yerden devam ediyor. Evet, geçen bölümde ne yapmıştık? Ne yapmıştık? Geçen bölümde bir tane köylü bulmuştuk. Köylü zombi bulmuştuk. Onu köylüye çevirmiştik. Daha doğrusu onu daha önce bulmuştuk da geçen bölümde biz bunu köylüye çevirebildik. Geçen bölümde gene şu karşıdaki adaya gittik. Adamız olduğu yerde duruyor. Değişik bir şey yok. Sadece şuraların üstünü biraz kapladım. Burayı da geçen bölümde gene replay modda, yani uzak çekim modunda göstermiştim. Şimdi ben ne kadarını, büyük bir kısmını kapladım ya. Yani 3 tarafını kapladım. Biz sadece şu arası kaldı. Burayı da yaptım mı buraları artık bir şeylerle doldurmaya başlayacağız. Geçen bölümde ev yapmayı unuttum. Ev yapacağız dedik, yapmadık. Ben bölüm arası böyle derme çatma bir ev yaptım. Şu alanları değerlendirmek için buralara da böyle bir basit bir ev yaptım. Buraları biraz süsleyeceğiz, püsleyeceğiz. Bir şeyler haline getireceğiz. Bu arada biliyorsunuz bundan bize 4 tane var. Şöyle 2, 3 ve 4. Bunların altını da ben aynı o şekilde yapacağım. Artık birine büyü evi yaparız, birine ne bileyim balık farmı yaparız, birine başka bir şey yaparız. Hepsini o şekilde değerlendireceğiz. Bu oyunu oynarken biraz daha şey oynayacağız. Nasıl söyleyeyim? Planlı oynayacağız. Bu harita bittiğinde çok acayip bir görsel oluşacak. Yani adamız çok acayip şeyler yapacağız. Şimdi bu bölüme başlayalım. Hazırsanız başlayalım. Ben birazcık taş kastım. Birazcık odun kastım. Asıl önemli olan biliyorsunuz geçen bölümde de bahsetmiştik. Bir tane daha köylü zombi bulmamız lazım dedik. Ve onunla ilgili ben bir takım çalışmalar yapacağımı söyledim. Biliyorsunuz bizim mob farmı buradaydı. Ben şuraya bir ara kat yaptım. En azından düşen zombiler ölmüyor ve görüyorum hangi zombiler var. Hem orada XP kasıyoruz hem yani düşerse köylü zombi direkt ölmesin, orada biriktiriyoruz. Ona göre seçiyoruz. 4-5 saat oynadım. Yani saatlerce oynadım daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ama bir türlü köylü zombi bulamadım. Şimdi oynarken bir tane dek getirdim böyle. Gözünü sevdiğimin zombisi. Şimdi buna bir tane partner oldu. Buna da bir tane okçu şeyi yaptım. Gelip gidip bununla alışveriş yapıyoruz. Çubukları satıyorum. Dünya kadar zümrüt falan kastım. Şimdi acil tarafından bizim o köylü zombiyi, şurayı da göstereyim hatta size gelmişken. Burada da böyle bir şey yaptım.
Burada görüyoruz ne var ne yok. Yani köylü zombi çıkar diye yaptım da çıkmadı. Bayağı zor galiba köylü zombi. Şu ne lan? Okçu galiba. Buranın durumu da bu. Eğer köylü zombi çıkarsa diye düşündüm. Şuradan. Uy. Çıkamadım. Lan. Kim vurdu lan bana? Buradan buraya onu hapsedecektim. Burada da onu köylüye çevirecektik falan. Burada kahverengi elbiseli bir şey var. Şu okçu mu acaba? Neyse önemli değil. Bizi hazır elimizde şu köylü zombi yakalamışken hemen onu çevirelim. Bunu hemen çevirelim. Artık köylüleri çoğaltmaya başlayalım. He. Atılıyor mu acaba ya? Ben şöyle yapacağım. Aynen ya. Şuraları şöyle kapat. İşimi şansa bırakmak istemiyorum. Şunu açarsak. Şunu da şöyle attık. Aha tamam. Tamam, bunun olayını çözdük. Allah'tan bunun kıyafeti mıyafeti var. Yanmıyor güneşten. Biraz sonra bu şey haline gelir. Köylü şurayı da kapatalım. Gel gel. Gel paşam gel. Kapıyı kapat. Süper. O tarafa da kaçamaz. Şimdi burayı ben biraz büyüttüm. Ya şu slime'lar çok sıkıntılı ya. Kaç kere öldürdüler beni ya. Aşağıya attılar. Buralara çit yaptım o yüzden. Böyle dikkate almıyorum ama sonra <laughs> öldürüyorlar beni. Oğlum niye böyle yapıyorsunuz lan? Ha? Terbiyesiz, edepsizler. Şuna bak ya, ölümsüz çıktı. Şunları öldüreceğim. Şu arka tarafı göstereceğim. Burayı ben biraz daha ilerlettim arkadaşlar. Ya kritik atıyorum. Kritik atıyorum. Niye ölmüyorsunuz? Tamam. Buraları da böyle şimdilik geçici olarak kapattım. Şunlar zararsız. Bunların bir zararı yok. Buraya da ufak çaplı bir tarla yaptım. Buraların da daha çok işi var. Aa, buralarda da koyun çıkmış. Bunlar yoktu bak. Buralara gene şeker kamışları falan ektim. Ki bunlar bize deli gibi lazım olacak. Köylülerimizi çoğalttıktan sonra biliyorsunuz şeyler falan yapacağız. Kütüphaneci köylü falan yapacağız. Hayda.
Çapa. Var çapamız. Bizim buraları falan da şey yapmamız lazım. Çit yapmamız lazım da benim niyetim burayı böyle bayağı bir gitmek ya. Bayağı büyütmek istiyorum. Şunları da hatta şöyle genişleteyim biraz. Çekil. Serseri çekil. Şuradan bunların hepsi büyümüş. Bunlar aslında toplanabilir duruma gelmişler abi. Şunları da ek. Hadi şuraya da şey ekelim. Havuç. Şuradan al havuç. Şuraya ek, şuraya ek. Şuradan patates alalım. Bunlara da patates ekelim. Bunlar hep olmuş ya. Neyse buraya geliriz ya. Bura bizi meşgul eder şimdi. Bizim şu an asli görevimiz neydi? Köylü zombiyi köylüye çevirmek. Bakalım. Şu anda mantığını size göstereyim. Evet, ada bu hale geldi ya. Hatırlarsınız ilk başlarda ne durumdaydı. Hadi oğlum hadi sen de biraz... Ne oluyor lan? Sen de biraz gayret et de hemen köylüye dön. Amma ağır kalmışsın ha. Şurayı da... Şuna bak ya. Serserilere bak. Hop. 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 Burada görüyoruz işte. Köylü zombi gelirse. Hoş, çok kalabalık. Ben bu kadar biriktirmiyordum burayı ama şu an seçilmiyor içinden. En azından görüyoruz ne oluyor ne bitiyor. Yani buradan deli gibi XP kasıyoruz. Hem kıyafetlerini hem demir alıyoruz. Baya baya bir şeyler topluyoruz. Baya güzel bir sistem olmuş. Şuna bakın içeri şimdi gene acayip kıyafetler oluştu. Ölün lan, ölün lan. Güneş de batıyor. Ölmeniz lazım. Aha. Kılıç gitti. Hemen bir kılıç daha. Hop. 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 Evet, gördüğünüz gibi hem XP hem malzeme anlamında deli gibi kasabiliyoruz. Hoş, XP için bizim biliyorsunuz bir de altın farmımız var. Orada da çok acayip XP kasılıyor.
Şimdi sistemi şöyle kurmuştum. Burada öldürdüğüm zaman şu tarafta moblar doğuyordu. Onlar bu tarafa doğru diziliyor. Oraya bir tuzak kapısı koydum ama bu da köylüye dönmüş. Süper. Hem oraya gidiyordum hem buraya geliyordum. Hem oraya hem buraya. Yani olasılığı yükseltiyordum. Bayağı bir şey biriktirdik ya. Şunları da alalım. Burada ne var? Barutla çakıl. Tamam. Gerçekten köylü zombi düşme olasılığı çok düşükmüş arkadaşlar. Ben çabuk yaparız diye düşünüyordum da işte o kadar çabuk olmadı. Git sen de yat. Tamam. Oğlum git yat lan. Heh. Ana bu zibidi buraya nasıl gelmiş? Sen nasıl geldin lan? He. Ben bunu getirirken şuradaki tuzak kapılarını açmıştım. Lan ne oluyor? Bana bir şey saldırdı ama anlayamadım ne saldırdı. Paranormal olaylar yaşanıyor adamızda. Küçücük slime'ın bana o kadar vurabileceğini sanmıyorum. Hop. Şimdi olay şundan ibaret. Şuradan bakıyorum. Eğer köylü zombi ise burayı kapatıyorum. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ana! Allah seni kahretmesin hemen. Allah'tan kapıyı açmadık. Vallahi zombiler gelirdi ha. Nasıl o bizi vurdu ben anlamadım ki hiçbir şey ya. Neyse sıkıntı yok. Gidelim. Malzemelerimizi geri alalım. Şuradan hemen bize çıbık ver. Bir tane kılıç yapalım. Hatta uyuyalım biz. Şu yağmur da dursun. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde köylüleri deli gibi çoğaltacağız. Onun dışında iki tane adamız var gitmediğimiz. Onlara bir gidelim. Yani bu tarafta keşfetmediğimiz ada kalmasın. Çünkü daha Nether'a gideceğiz. Nether'da da keşfetmemiz gereken dünya kadar biyom var. Şu iki adaya gidelim. Belki oralara yaklaşınca bizi farklı adalara falan da yönlendirir, gösterir falan. Şimdi şu malzemelerimizi bir alalım. Allah orada creeper. Ben ne alaka ya? Ana. Oğlum bir dur lan.
Örümceğin üstüne binmiş nasıl artistik yapıyor. Yürü git. Sen de git. Pislik. Şurayı ben bir boşaltayım ya. Şunları açalım. Şunu da aç. Gel. Arkadan okçular bunlara dalıyor. Şimdi şunları bir çoğaltalım. Oğlum çoğalmanız lazım. Çoğalmanız lazım ve çoğalmanız lazım. Hadi. Bu da hırsız köylüymüş ha. Hiçbir işe yaramıyor bunlar aslında da. Creeper da orada bekliyor. Süper ya. Ah. Şurayı şimdi bir kapatalım. Aha. Lan ne ara çoğaldınız? Kalp bile çıkartmadan çocuk çıkarttılar ha. Aferin size. Şimdi arkadaşlar buraya bizim deli gibi yatak yapmamız lazım. Burada bir 15-20 tane köylü yapalım. Lan ne oluyor lan? Hoca bana taktı derler ya. Aynen onun gibi bu da bize taktı. Oğlum senle ben çok pis oynarım ya. Dur. Dur dur. Sen orada dur. Oğlum ben PUBG'de sniper oynayan adamım lan. Sana mı şey yapacağım? Anam anam anam. Creeper. Yo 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 öyle bir şey yok. Hoppa hadi bay bay. Şurayı kapatalım. Bizim o zibidi buralardan çıkar. Şu Creeper'ı da öldürelim. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Tamam. Şimdi. Ya. Ya. Evet bizim buradaki durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi bunlar burada çoğala dursun. Gidelim birkaç tane yatak yapalım. Bunlara biraz yatak koyalım. Biz şurayı yok edelim arkadaşlar. Ya da buraya köylülerin şeyi için buraya bir köylülere yer yapalım. Köyleri oraya alırız. Demir farmında ne yaparız? Şöyle biraz yükseltir şu köşelere falan demir farmını yaparız. Yatakları koyduk. Şu fazla patatesi de şuraya at. Hatta şunu da at. Şu dursun üstümüzde. Şunları da atalım. Şunu da atalım. Çakılı alalım. İpi alalım. Haydi gidelim. <clears throat> Şu adaları keşfedip bir gelelim.
Evet arkadaşlar, buradaki yere de gelmek üzereyiz. Şu aşağıda yanlış görmediysem arılar var ya. Bilmiyorum size görünüyor mu? Burada 3 tane arı var. Evet, buraya da geldik. Buranın da herhalde aynen ya, 3 tane arı var. Bu arılar aynı arılar mı? Aynı arılar. Şimdi buradan ağaç saplingimizi de alalım. Sapling'i alalım. Hatta biz bu arıları aslında alabiliriz de. Bal kovanı nasıl yapacağız? Bizde petek yok. Şöyle de şöyle biraz genişletelim. Buradan aşağı bir sallandırırız. Elimizde zaten bizim kayışımız var. Eğer oluyorsa bu arıları yakalarız. Problem değil. Şimdi şuralarda görünen başka bir ada var mı? Görünürde bir ada yok. Ama bu arıları gördüğümüz iyi oldu. Arıları yakalarız. Ha, ne yaparız onu bilmiyorum ama onları yakalarız. Petek yapabiliyor muyuz? Petek yapamıyoruz. Petek yapabilmemiz için bize arı kovanı yapabilmemiz için bal peteği lazım. Onu da şu an yapamıyoruz. Şimdi şurada biraz bekleyelim. Şu saplingler bir düşsün. Hatta şuraları da biraz genişletelim. Keşke yanımıza su alsaydık. Bu arada geçtiğimiz adada ladin ağacı vardı. Koyu ladin. Bilerek onu kesmedim. Çünkü ben seyyar tüccardan ladin sapling'i almıştım. Hatta oradan tropikal balık kovaları falan da aldım. Köylümüzde yaptığımız alışverişten aldığımız zümrütlerle. Şimdilik o ağaca dokunmadım. Eğer lazım olursa gene gelir o ağacı keser. Saplingini alırız. Şurayı da ben bir tık daha büyüteyim. Ne olur ne olmaz. Sapling aldık galiba. Bir tane var. Dur bakalım başka bir şey çıkacak mı? Acaba bunların altında bir şey var mı? Merak da etmiyor değilim hani. Şöyle bir tane buraya çimen bıraksak bura komple çimen olur zaten.
Bir tane sapling'i gene ben buraya bırakacağım. Yedekleme olsun. Şurada bir yerde dursun. Üstümüzde bir tane var. Onu çoğaltırız. Elimizde yeteri kadar kemik tozu var. Bakalım düşecek mi? Şu arılar ilginçmiş. Acaba ne kadar aşağıdalar? Bizim su kovasıyla ulaşabileceğimiz bir yerde mi? Evet, adamımızı görüyor musunuz? Uzaktan nasıl gözüküyor? Bayağı da şekil şükül bir şeyler olmuş yani ha. Hadi paşam ya, hadi. Ver bize bir tane daha sapling ver. Ne olur ne olmaz, ver ya. Zaten şu adaya gitmiştik. Şu köşede bir tane yağmacı karakolu vardı. Oraya da gideceğiz. Biraz kendimize gelelim. Bir demir farmı yapalım. Üstümüze şeyleri falan yapalım. Armorları. Şimdi köylümüz de var. Onlardan şimdi deli gibi ticaret yapacağız. O ticaretten bize elmas kazmalar, elmas kılıçlar, elmastan armorlarımızı falan yapacağız. Hadi be. Ondan sonra yağmacı, karakolu, marakolu dinlemeyiz. Gider dalarız. Hadi geri dönelim. Şuraya da şey atmışız. Bir tane şuraya atalım. Uzaktan zaten buraya bakarız. Evet, adamıza geri dönüyoruz beyler. Bayanlar, çocuklar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, huş fidanını da buraya diktik. Bunu da burada çoğaltırız. Hemen gidelim şu köylülere bakalım ne yaptılar, ne ettiler. O çocuk olan büyüdü mü? Hoş bir günde büyüyeceğini sanmıyorum ama büyüdüyse onları gene bir çoğaltalım. Evet, aşağıya indik. Bu hala bebek mi ya? Ana! Lan ne ara bu kadar çoğaldınız siz? 2 yetişkin bir bebek vardı. Şimdi 4 yetişkin 2 bebek var. Çok iyi. Bunlar çabuk ürediler ya. Vay anasına sayın seyirciler. Tamam, sizden umutluydum falan filan da. Bu ne hız paşam. Güzel güzel. Artık şuraları kaldırabiliriz. Buralarda zaten artık mob da doğmuyor. Niye doğmuyorsa.
Tamam. Tamam, süper. Ben bunları şimdi birer tane mesleklendireceğim. Hatta size bırakıyorum. Siz yorumlarda yazın hangi meslekleri verelim bunlara. Şuraya bakalım. Burada ne var ne yok. Bunları da şöyle biraz dövelim. Fazla yanaşmak istemiyorum. Şu şeyler, creeper'lar bazen çok dengesiz bir şekilde patlayabiliyorlar. Burası 4-5 kere patladı. Yani bura patlayınca burayı zapt etmek çok zor. Tekrar burayı kapatalım edelim derken bayağı bir zorluk çekiyoruz. Güzel güzel. Buranın durum fena değil. Oğlum siz düşmeyin ya. Siz düşmeyin ya. Hop. Hop. Ya iyi ki patlıyor dedik yani ha. Allah, tamam tamam tamam, gittim ben, gittim ben, gittim. Ben gittim, tamam, ben yokum. Ya ne şom ağızlıyız arkadaş ya. Benim acilen orayı kapatmam lazım. Şurada bir yerde bir crafting table'ım vardı. Hayır. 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 Hayır ya. Torç yapıyor. Aha geldi iki gözümün çiçeği. Ne veriyorsun lan? Paketlenmiş kız geç. Şu iyi. Sarmaşık alırım bak gel. Bunlar da ne yüzsüz habire. Aha. Öldürüyorum. Ne geliyorlar? Ne geliyorlar? Sarmaşıktan bir tane ver. Şu ne? Ateş mercanı bloğu. Şimdilik onunla işim yok. Artık ölebilirsiniz. Ölün. Tükürmeyin. Tükürmeden ölün. Tükürmeden ölün. Tükürmeden ölün. Sen de öl. Oğlum tükürme lan. Tükürme. Bak tarlamı mahvettiniz ya. Defol git.
Evet arkadaşlar, kısmen de olsa burayı bir kontrol altına alabildim. Biraz zor oldu tabi. Buraları düzelteceğim. Mahvoldu buralar ya. Şom ağzımızı açtık. Creeper patlarsa şöyle olur, böyle olur dedik. Ne hale geldi. Neyse, önemli olan neydi? Köylülerimizde. Oh, golem çalışıyor. Aferin sana golem. Beni de öldürme, tamam. Şimdi kaç tane köylümüz var? Allah, hepsi dolmuş ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen güzel. Buradan da gelmeye başlamışlar. Tamam. Gelsin demirler. Şimdi bir dahaki bölüm bunları ben burada iyice çoğaltacağım. Şuraları aydınlatacağım. Köylüleri oraya sokacağım. Onlara orada bir ev yapacağım. Neler yapacağımı söyleyeyim de. Şimdi adamıza alttan bir bakalım. Şurayı doldurduk. Burayı doldurduk. Burayı doldurduk. Şurayı dolduracağız. Çıkarabilirsem yukarıya bir 3-4 tane köylü çıkarırım. Ki çıkarırım yani. Suyla ittire kalktıra çıkarırım. Bir dahaki bölüm şunun üstüne falan şey yaparız. Bir tane demir farmı yaparız. Artık demirlerimiz gelmeye başlar. Ben buradan birkaç tane golem öldüreceğim. Biraz demire ihtiyacım var. Huni muni için. Bunlar dediğim gibi çoğalacak. Onun dışında ne yapılmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Sizin şeyinize devam edelim. Şurayı ben gene eski haline getiririm. Burada bir tane camımız gitti. Cam önemli çünkü kum yok. Bir dahaki bölüm bunun dışında ne yapacağız? Bunun dışında biraz Nether'ı keşfedeceğiz. Aha, bu da büyümüş. Çok iyi. Hemen şuradan bir uyuyalım, kalkalım. Ben amacıma ulaştım. Köyleri çoğaltmak istiyordum. Köyleri de çoğalttık. Ben gene de ne olur ne olmaz 2-3 tanesini böyle farklı bir alana götüreceğim onların. Hani zombi gider, bir şey olur falan filan diye. Şöyle şuraya çıkalım. Şu alanı da dediğim gibi doldururuz. Mükemmel bir görüntü olur. Hatta şimdi size yukarıdan bir görüntü göstereyim. Adamız ne hale geldi. Şöyle çepeçevre bir bakın. Bence gayet hoş oldu. Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle bir bölüm oldu. Sağ olun, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Video çok uzadı. Yani belki siz bunu 20-25 dakika falan seyrediyorsunuz ama ben şu an 1,5 saatlik bir kaydım var. Git gel böl parçala edit falan bayağı bir vakit alıyor. Dediğim gibi umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone değilseniz ve olmak isterseniz abone olup bana destek verebilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşene dek kendinize iyi bakın. Kuleyle irtibatı koparmayın. Hepiniz ayrı ayrı seviliyorsunuz ve hoşça kalın.